Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikte olacağız. Videomuza başlamadan önce desteklerinize başvuracağız. Türk'ün gücünü dünyada hazmedemeyenler kanalımızı ciddi bir şekilde şikayet ediyorlar. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica edeceğiz. İlginize teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Türklerin köpeği olmak, Rusların temsilcisi olmaktan iyidir. Değerli izleyenler, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ordusuna yenilmesinin ardından Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a tepkiler devam ediyor. Muhalefet istifa talebiyle başkent Erivan'daki ara ara protestolara devam ediyor. Ermenistan'da bu kez Rusya ile kurulan ilişkilere dair tepkiler var. Ermenistan Hristiyan Demokratik Parti lideri Levon, Rusya yerine Türkiye'ye güvenmenin daha doğru bir tercih olduğunu belirtti. Levon bir televizyon kanalında yaptığı açıklamada, benim değerlendirmem şu ki Ermenilerin Türklerin köpeği olması yabancı ülkelerin yani Rusların temsilcisi olmaktan daha iyidir dedi. Ermeni ismin sözleri ülkesinde büyük tartışmalara neden oldu.